Dişi mi erkek mi almalıyız? Bugün size dişiyi ve erkeği tanıtmak istiyorum. Erkekler çok daha gösterişli olabiliyor. Kemik yapısı olarak insanların gözünü doldurabiliyor. Ama şahsi düşüncem ilk önce karakterin gelmesi gerekiyor. Karakterde de hem eğitimsel olarak hem de aileye bağlılığı olarak çocuklara özellikle dişiler anaçlık duygusu da dolu olduğu için dişilerin aslında daha ön plana çıkması gerekiyor. Ve şöyle de bir gerçek var. Aslına bakarsanız iyi bir anne babadan olan yavrularda dişi ile erkeğin arasında çok fazla gösteriş farkı olmuyor. Örnek olarak şöyle bir dişi size göstermek istiyorum. Kafa yapısı, patiler bir erkeğe göre çok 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 yakın bir dişi. Yani hem dişi alarak hem erkek gösterişini kazanıp hem de çocuklarımızla mükemmel bir yaşantı sürdürebiliriz. Koruma özelliği olarak da dişi ya da erkek olmasının çok bir önemi yok. Karakterinin koruma içgüdüsüne uygun olması gerekiyor. Bunu dişide de yakalayabilirsiniz, bir erkekte de yakalayabilirsiniz. Yeter ki doğru karakteri seçebilen, gerçekten bu işten anlayan, doğru yönlendirebilecek insanlardan köpek almanızdır.